Kısmetimde olanla evleneceğim. Bu hata buna engel olmayacak. İşte bu tamam. Birazdan diğer davetiyeleri de halledeceğim.
Oğlum, aklınla bin yaşa. Her zaman her şeye bir çare buluyorsun oğlum.
Anne, al, bu sende kalsın. Tanrı'ya şükürler olsun dün çok iyi satış yaptım. Al lütfen.
Ne çok para bu. Abi, o zaman ben de...
Biliyorum canım, sen de o yeni elbiseyi alabilirsin, evet. Al.
<laughs> Gerçekten her genç kızın bir Suraj abisi olmalı bence. <laughs>
Beni niçin getirdin abi? Kim için? Ne alacaksın?
Bunu şimdi söylemem. Sürpriz olsun istiyorum. Seni getirdim çünkü ne almam gerektiği konusunda bana yardım edersin. Yengen için bir şeyler alacağım.
Vay vay, beni nişanlın için buraya sürükledin demek benim için değil ha?
Ama geçen bayram ne istiyorsan yaptım. Şimdi sıra sende. Bugün sen yardım et.
Bak, o bayram her istediğimi yapmak zorundaydın.
Lütfen seç bir şeyler.
Takıları görebilir miyiz?
Elbette hanımefendi. Bu nasıl?
Başka varsa onları da görelim.
Elbette.
Bir de madalyonları görebilir miyiz?
Tabii.
Çok güzeller.
Evet.
Buyurun.
Aa, vay canına. Çok güzel. Bir eş için kocası ona bundan güzel bir hediye veremez bence. Harika.
Şey, o bayanın aldığı kolyenin aynını görebilir miyim acaba?
Elbette, hemen göstereyim. Bundan bahsediyorsunuz değil mi?
Bir eş için kocası ona bundan güzel bir hediye veremez. Bence harika.
Ba- bayım, bunun fiyatı ne kadar?
Pahalı bir şey değil. Sadece beş bin beş yüz rupi.
Aa, tamam. Bunu alıyorum.
Hepsi tamam. Ama ne benim doğum günüm ne de bugün bayram. Yani
Hey, tatlıyı kim aldı? Ne için bu?
hı, bir de madalyon var.
Madalyon mu?
Bu soruya abim cevap versin. Bu kadar büyük bir sevgiyi nereden bulduğunu o anlatsın.
Aslında size bir güzel haberim var benim. Ama bunun yanında küçük de olsa bir de kötü haberim var. Tamam? Önce iyi haber. Hı?
Hı, tamam.
Amerika'daki işim kesinleşti sonunda.
Vay canına, işte bu kutlamaya değer.
Evet.
Şimdi beni niçin oraya sürüklediğini anladım ama bu durumda bana da bir şey alman gerekirdi. Ha neyse, buna hala zaman var.
Tanrı yolunu açık etsin.
Tamam, iyi haberi aldık. Bir de küçük de olsa kötü bir haber var demiştin. Onu da söyle bize.
Ha, kötü haber şu ki Amerika'da şirket politikası gereği sadece benim oraya transferimi sağlayacak. Ankita gelemiyor. Bu sadece iki yıl için. Sonra her şey yoluna girmiş olacak. Seni oraya aldırabileceğim. Ankita lütfen beni anlamaya çalış. Şu an kötü hissettiğini biliyorum. Ama bugünkü şartlar moralini bozmamalı canım. Gelecekte neler elde edeceğimizi bir düşün. Bunu sen de biliyorsun. Bu benim tek hayalimdi. Amerika'ya...
Ne zaman?
Ankita lütfen. Ne olur anlamaya çalış.
Seni anlıyorum. Ve dediğin gibi bu geçici bir ayrılık. Hayaline kavuşman için bu kadarını yapabilirim, değil mi? Ayrıca burada yalnız değilim ben. Annem var, babam var, Sandiya var.
Ankita, canım dur, dur.
Ankita.
Su vermeyecek misin bana?
Hemen getireyim.
Bu su sıcak. Yorucu bir günün ardından eve dönüyorum ve sen bana soğuk su getirmeyi akıl edemiyorsun. Hı.
Hemen gidip getireyim. Ah! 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 Ah, dur.
<laughs> Ah, seni numaracı seni. Hmm. Neydi o yaygara, herkesin önünde bağırıp çağırmalar filan?
Yanılıyorsun. Gerçekten çok üzülmüştüm. Bana kötü sözler söyledin. Sonra evden atmaya çalıştın. Ne yapmamı bekliyorsun?
<laughs> Araya girip bunu yapmasaydım annem seni kapının önüne koymuştu. Geçen defa olanları unuttun galiba. Annemin kıyafetlerini ütülerken şarkı söyleyip dans ediyordun. Sonra ne oldu peki söyle. Hı? Annemin bir elbisesini yakınca işittiklerini duydun mu? Seni işe yaramaz. Bir daha böyle bir hata yapacak olursan seni saçından sürükler dışarı atarım.
Her neyse. Neticede o bir oyundu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.